Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Paylaşımlarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen kendi kararınızı kendiniz veriniz. Benim yatırım tavsiyesi vermeye yetkim yok. En doğru karar kişinin kendi vereceği karardır diyerekten hemen başlayalım on-chain verilerle. Şimdi bu ısı haritasındaki verilerin bize rakamsal olarak destek dirençlerini veren bir metreye bakıyoruz. Yani 110 bin dolar ve 118.428 doları veriyor bir yıllıkta. Akümülasyon seviyeleri aşağıda ve yukarıdaki akümülasyon seviyeleri. Hani ısı haritasında var ya koyu renkler, açık renkler. İşte bu koyu renklerin bize ortalama maliyetini veriyor arkadaşlar, tamam mı? Burada yükselişte artık takip edeceğimiz seviye arkadaşlar, onlara bakalım. Yani 118.428, tamam, bir yıllıkta bu. 6 aylıkta 117.736. Şimdi bunlar teknikle örtüşüyor mu? Bunlara bakacağız. Bu veriler teknikle örtüşüyorsa bizim için ekstra bir anlam ifade ediyor değil mi o zaman? 117.736 6 aylık. 3 aylıkta 117.424. Bakın. Geçelim, devam edelim. 1 aylıkta 117.000 yine 424 aynı seviye. Haftalıkta da aynı. Şimdi 117.000 tekrar önümüze çıktı. Bakın 117.000 yükselişte. Hani hep düşüşlerde 117.000 çıkıyordu ya. Hatırladınız mı geçen yayınlarda? Şimdi yükselişte de 117.000 çıkıyor karşımıza bakın. Tamam mı? Unutmayalım bu rakamı. Şimdi bu arkadaşlar yeni adres sayıları Bitcoin'deki, tamam mı? Bitcoin'deki yeni adres sayıları. Buna bakıyoruz her hafta. Bu hala bize biz bize olduğumuzu söylüyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım yani. Burada pik yaptığı zaman korkmalıyız biz. Burada bir yukarı pik yaptığı zaman bakın siyah olan Bitcoin grafiği. Bu turuncu renkte bu metriğin, indikatörün grafiği. Yeni adres sayılarında eğer yukarı yönlü bir atak görürsek şayet arkadaşlar, o zaman tehlike çanları çalıyor demektir. O zaman dikkat etmeliyiz. Ama şu an dipte. Yani yeni adres sayısı yok daha. Zaten şimdiye kadar da hep fonlar götürdü yani marketi, değil mi? Bu bize onu söylüyor. Yani fonların dominasyonuyla gitti diyor bize bu indikatör arkadaşlar. Daha yeni katılımcılar gelmedi. Daha bizim altcoin'lerimizi satacağımız kıymetli, değerli arkadaşlarımız daha teşrif etmedi. Yani bekliyoruz onları. Şimdi BTC borsalara transfer sayısı. Şimdi bakın en son işte Cuma gecesi tatsız olaylar yaşandı. Ayranlar döküldü. Yani burada arkadaşlar şöyle en sona geleyim, tamam mı? Ayın 11'inde ve 10'unda bakın. Yani böyle şuradaki gibi bir BTC transferi yapılmamış mesela borsalara. Bakın.
Bitcoin'in borsalara transfer sayısında eğer bir yukarı ciddi bir artış görmüş olsaydık bu organik bir düşüş oldu diyebilirdik. Değil mi? Yani operasyon olduğu o kadar çok belli ki. Yani birilerinin yaptığı bir operasyon olduğu o kadar belli ki. İşte yeni adres sayıları, yani kitleler o zaman ne yapardı kitleler? Bitcoin'lerini satmak için borsaya hücum ederdi, değil mi? Yollardı paralarını. Pardon, Bitcoin'lerini. Ama görüyoruz ki burada Bitcoin ile ilgili bir borsaya transfer yoğunluğu görmüyoruz. Hatta burada düşen de bir çizgisel trend çizilebilir burada ama buna çizemiyorum trading gibi. Dolayısıyla burada indirdikten sonra ancak bir trend çizebilirim. Ama bakın burada bu trendin biz çizmişim gibi görelim bunu. Bu trend yukarı kırılırsa o zaman bir tehlike çanları hafiften çalıyor demektir. Tamam mı? Daha ama ona çok var. Daha var. Korkulacak bir durum olmadığını söylüyor bize bu metrik. Devam edelim. Şimdi Futures Long likitasyon. Bakın arkadaşlar. Bu Bitcoin için yalnız. Altcoin'ler için değil. Yani Bitcoin longların tasfiyesini izliyoruz. Grafiğini görüyoruz şu an. Cuma günü o tatsız olayların yaşandığı gün, Cuma akşamı bakın buradaki veri 1 milyar dolarlık Bitcoin tasfiye edilmiş diyor. Ama dolaşan haberler hatta böyle totalde 50 milyar dolara yakın, işte bir 20 milyar dolar deniyor, bir 50 milyar dolar deniyor. Tam net bir rakam maalesef bilemiyoruz. Yani keşke öyle bir veri olsa, net bir veri olsa. Totaldeki long tasfiyesini keşke net olarak bilebilsek. Ama şu an Glassnode verisine göre Bitcoin tasfiyesi, long tasfiyesi arkadaşlar 1 milyar dolar görünüyor. Sadece BTC için. Devam edelim. Şimdi baktığımız indikatör de, metrik de Futures Perpetual Funding Rate arkadaşlar. Bununla ilgili de kısaca bir hemen bilgi vereyim. Eğer funding rate pozitifse arkadaşlar long pozisyon sahipleri short pozisyon sahiplerine ödeme yapıyor. Tamam mı? Eğer negatifse short pozisyon sahipleri longçulara bu sefer ödeme yapıyor arkadaşlar. Ya burada pozitifse oran, tamam mı? Yani yeşilse arkadaşlar longçular piyasada baskın demektir, tamam mı? Eğer negatifse de piyasada shortçular, yani satış yönlü işlem yapanlar baskın demektir arkadaşlar. Tamam mı? Bu metrikteki, bu indikatördeki grafiklerin anlamı budur kısaca. Burada da işte o cuma günü yine bakın burada negatife düşmüş. Burada peki negatife düştüğünden ve düştükten sonra neler oluyor? Aslında biraz da o önemli bizim için. Bakın buradaki düşüşlerde hep o sert düşüşlerde arkadaşlar kırmızıya düştükten sonra fiyatta bir yükseliş görüyoruz. Tamam mı? Fiyatta Bitcoin'de bir yükseliş görüyoruz. Bakın düzeltmede de yine kırmızıya düşmüş.
Burada da yine bir kırmızı var ama burada bu sert düşüşte ciddi bir geri çekilme, kırmızı görüyoruz. Umarım artık bundan sonra yükseliş gelir, devam eder arkadaşlar. Devam edelim metriklere. Bitcoin Long Term Holder NUPL'a bakıyoruz şu an. Uzun vadecilerin arkadaşlar kar zarar durumuna bakıyoruz şu an. Tamam mı? Uzun vadeci. Glassnode'a göre uzun vadeci demek arkadaşlar Bitcoin'lerini 155 günden fazla tutan adreslere arkadaşlar uzun vadeci diyor Glassnode. Tamam mı? Ve onlarla ilgili de kar zarar durumuna bakıyoruz şu an. Burada arkadaşlar bizim takip etmemiz gereken konu maviliklere geldiği zaman, yani aşırılık evresine o karlılık böyle çıldırdığı zaman, çok arttığı zaman, köpürdüğü zaman arkadaşlar işte o zaman bakın o maviliklerden sonra artık ayı sezonu başlıyor bakın. Burada 2011 boğası, işte 2014 bakın, 2017, 18, sonra 2000 geçen boğa 2021, hepsinde maviliklere girmiş, mavi bölgeye girmiş, tamam mı? Ama daha biz arkadaşlar bu döngüde çok az bir süre girdik oraya. Çok az bir süre girdik yani. Hani geçen Kasım ayında, Ocak ayında bir Bitcoin'de bir yükseliş oldu ya Trump seçilmeden önce hemen. İşte bu o zaman girdi sadece. Ama daha çok az bir giriş oldu bu. Daha böyle burayı işte orada kalması gerekiyor. Daha orayı böyle bir zorlaması gerekiyor yukarılara doğru. Dolayısıyla arkadaşlar daha Bitcoin açısından da gidecek yolumuzun olduğunu gösteriyor bize. Bu indikatör açısından söylüyorum. Devam edelim. BTC, MVRV Z-Score arkadaşlar. Bu da Bitcoin eğer aşırı değerli mi yoksa değerinden düşük fiyatta mı? Bize onu söylüyor arkadaşlar. Çok net bir indikatör. Dip ve tepeleri çok güzel belirliyor. Bu arada yayına bir like atarsanız arkadaşlar lütfen beni mutlu edersiniz. Yayına bir like atalım. Kanala abone olalım lütfen. Mutlu oluyoruz siz like atınca. Böyle motivasyonumuz artıyor. Like'ınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Burada da arkadaşlar çok güzel dip tepe sinyali veriyor. Tamam mı? MVRV Z-Score. Bakın yeşil kutu dipler konusunda muazzam çalışmış yani. Çok nizami bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Değerinden düşük olduğu zamanlarda, ayı sezonunda çok güzel çalışmış. Aynı şekilde şimdiye kadar da bu, bakın pembe bölge değerinden çok böyle artık arttığı zaman, Bitcoin böyle köpürdüğü zaman bu pembe bölgeye giriyor arkadaşlar, tamam mı? Burada da yine bakın bu da tepe sinyalidir. Bu da güzel çalışmış şimdiye kadar. Peki biz şu an ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın şöyle biraz uzaklaştırayım. Daha net görelim. Bakın daha bu pembe bölge çok var. Yani daha böyle geçen boğadaki gibi mesela itkisel bir yükseliş daha Bitcoin'de görmediğimizi söylüyor bu indikatörde bize arkadaşlar. Devam edelim hemen.
Bitcoin Adjust Super'a bakıyoruz şu an arkadaşlar. Bitcoin'de insanlar Bitcoin'lerini zararda mı satıyor, kârda mı satıyor? Bakın şimdi birin üstündeyse ne diyoruz buna? Her zaman birin üstündeyse kârda satışlar var demektir. Ama birin altındaysa arkadaşlar o zaman zararına satışlar yapılıyor demektir Bitcoin'de. Bakın Cuma günkü o satıştan sonra, düşüşten sonra arkadaşlar şu an ayın 11'inin verisine göre birin altında. Tamam, birin altında. Bu demek oluyor ki zararına Bitcoin satanlar olmuş. Tamam, ben satmadım. Bende yok Bitcoin. Yani ama bu diyor ki bize birin altında o düşüşte o tepede alanlar demek ki titreme gelmiş onlara bir. Onlar bir zararına satış yapmış, tamam mı? Bir de long term holder NUPL'a baktık. Bir de onun kısa vadecileri var. Ben bir de onu merak ettim. Şimdi bu indikatörden sonra. Tamam mı? Bir de ona bakalım. Merak ettim. Bakın. Şimdi az önce o gördüğümüz işte yeşil renkteydi mesela uzun vadeciler. Tamam mı? Ama bakın kısa vadeciler arkadaşlar şu an terliyor. Bakın kısa vadeciler terliyor şu an. Kapitülasyona girmiş yani kısa vadeciler Bitcoin'de. Bu durum onu gösteriyor bize. Yani uzun vadeciler arkadaşlar kazanıyor. Kısa vadeciler ama böyle sürekli böyle trade yapanlar demek ki pek onlar için kazançlı bir süreç değil bu.